Yeter zalım. Bakın bunu nasıl yazmışım bu şiiri. Ve benim böyle beş cilt daha hazır baskıya, param olmadığı için bekletiyorum. Sponsor arıyorum. Bakın bu kitabım gibi beş cilt daha hazırdır baskıya. Ve benim bu videonun altında abone ola tıklayın. Her video yüklediğimde e, YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşür. Bakın ben nasıl yazmışım. Yeter zalım. Ah! Kara dağın başında, kara sevdası başımda. Artık bu düşmez yakamda, yeter gönül sevda yakar. Ben düşmüşüm ahuzara. Ah, varmak ister istedim yara. Sevda yakıyor gönülde. Yeter gönül sevda yakar. Hor gördüler ayıklama. Derdim çoktur sıralama. Ben çekerim aman sorma. Yeter gönül sevda yakar. Yüzüm güleçtir, içim yara. Arı, aradım derdime çare. Yoluma serdiler çile. Yeter gönül sevda yakar. Gelen vurdu, giden vurdu. Damardaki kan kurudu. Acımasızca vurdu, yurdu, yordu, vurdu, yordu. Karslı Cemal Gökçe yazar.